Burası da diğer bir taraf. İnsanların hafta sonu her zaman geldikleri yerler. Ormanlarımızın içi. Ne yazık ki ciğerlerimiz bu şekil. Göründüğü gibi her şey ortada. Evet. Ülkemizde hayvancılık bitmeseydi belki bunların hiçbiri olmayacaktı. Doğa daha yeşil kalacaktı. İklimler değişmeyecekti. Ne yazık ki. Her ne kadar yollara çukur yapsak bile insanlarımız geliyor ne yazık ki. Atmayın lütfen. Tamam, pikniğinizi yapın ama çöplerinizi de toplayın lütfen. Evet. Burası da insanların bu hafta sonu kullanmış olduğu yer. Evet, gördüğünüz gibi.